Pandemiymiş, şuymuş, buymuş. <clears throat> Asıl pandemi Erdoğan, Erdoğan. Süfyan Erdoğan. Mehdi falan değil, Mehdi benim ben. Gerçek Mehdi benim. Ve bu teröristlerden kurtulun arkadaşlar. İngiliz teröristleri. Kılıçdaroğlu'nun dediği hani 128 milyar dolar nereye gitti? Sorusunun cevabını bulmuş ya. Sağ olsun. Hiç başarılar diliyor. Konuyu dağıtmayalım bir dakika. CHP, HDP birleşsin diyeceğim de. HDP birleşsin. CHP'li. Ve bölünmesinler yalnız. Mehdi yasaklıyor diyeceğiz. Yani şöyle. Hani ileride bir Kürtlerde bir birlik olacaksa Kuzey Irak'a doğru olacak. Tamam mı? Zaten orası Osmanlı toprağı aslında. İngilizler almıştı. Şimdi yine onlar aldırtacak belki. He? Yoksa tersi mi olacak? Neyse. Şimdi bayağı tütün içiyorum da. Peki iyi diyelim. Tam kusurumuzu affolayayım. Evet, ilk başta Erdoğan'dan kurtulacaksınız. Süfyan Erdoğan'dan. O ben değil arkadaşlar. O şeytanın adamı. Deccal'in adamı o. Süfyan o yüzden diyorlarsa. O yüzden size zarar ettiriyor. İşte ülkeyi mahvediyor. Buradaki Barzani o. Anladın mı? Ama Barzani belki düzelecek. HDP katılsın. HDP'de zaten bizde. Öyle bir formül bulun arkadaşlar. Bölünmeyin. Çünkü Yahudi'ye hizmet etmiş olursun. Yahudi çünkü vaat edilmiş topraklar Güneydoğu, Ermeni'de Doğu Anadolu, eski Ermenistan. O bölgeyi ise bir tezgah var orada yani. Onu görecek Kürt, uyanık olacak, Mehdi'sini dinleyecek. Bölünmeden birlikte yaşayacağız. Ve demokratik haklar da olacak. Evet. Tam demokrasi. Anlatmıştım ya. Neyse şimdi pek iyi durumda değilim ama aç ve sigarasız öyle söyleyeyim. Bayağı tütün içiyorum. O yüzden biraz yavaşlayabilirim. <laughs> Durdurayım ya da bir dakika. Şeyi öğrendim de Erdoğan neden gitmedi? Çünkü topal ördek yapacağım diyordu ya. Ben yakaladım. Bir canlı yayın mıydı neydi?
Bir haber programında gördüm. Bunları topal ördek yapacağım demişti. Onun için uğraşıyor. Hatta dışarıdan kendisi muslukları kısıyor. Yardımı da engelliyor. İmamoğlu benim adamım diyeyim. İmamoğlu kendisi bilmiyor ama İmamoğlu onu engelliyor, evet. Yani bunları görün, ona göre değerlendirin. Şimdi bir hizmette aksamalar falan görürseniz o tepenizdeki teröristten kaynaklanıyor. Tamam mı? Erdoğan yapıyor. Süfyan yani. Zarar ettiren dini lider. O yapıyor. Evet. Ve Mehdi'nin Mehdi olduğunu anlamasını sağlayan kişiye de şaklaban deyip içeri atmış biridir. Adnan Oktar. Evet, iftiralarla İngilizlerin devletiyle yaptılar. Evet. Bunları görün arkadaşlar, uyanın. Erdoğan şeytan. Evet, şeytan adamı. Süfyan. Bunu terk edeceksin. Emir. Mehdi'ni tanıyan itaat etsin. Kesinlikle desteklenmeyecek. Çünkü benim adamlarımı engelliyor. Vatanseverleri yani engelliyor. O şeytan tepenizde olmayacak. O şeytanı yollayacaksın arkadaşım. Emir. Evet Erdoğan, ya sen gideceksin ya ben. Birimiz gidecek. Gerçek Mehdi kimse Rabbim ona yardım etsin o zaman. Diyelim. Evet. Nasıl yapacağız? Bunlar evet bir yani özgür, kendine yeten bir Türkiye'yi borç batağına batmış birkaç firavuna hizmet eder bir hale getirmişler. Kendileri artı bir beşli çete yapmışlar. Kılıçdaroğlu'ndan öğrendik. Sağ olsun. Evet. 128 milyar dolara neler yapılabilir, o videoyu izledim de. Kılıçdaroğlu'nun o videosunu izledim. Helal olsun. Çok güzel özetlemiş. Çok güzel. İzleyin, tavsiye edeyim. Görmüşsünüz zaten. Desteklenecekler belli. CHP, HDP. Millet İttifakı. Öbürü illet çünkü. Cumhur falan değil o. Onlar Tayyip Krallığı. Başka bir şey değil. <laughs> Zaten kanun hükmünde kararname falan yapıyor adam. Padişaha oynuyor. Cumhurbaşkanı görünümünde bir padişahınız oldu çocuklar. Nur topu gibi. <laughs> Olmuş yani. Evet. Kurtulacaksınız. Tam demokrasi.
Halkların özgürlüğü, demokratik haklar sağlanacak. İşsizlik maaşı verilecek. Tarım desteklenecek. Devlet eliyle tarım desteklenecek. Hatta devlet kendisi tarım yaptıracak. Evet, vatansever insanlara destekleyip dürüstçe, güzelce çalışmalarını sağlayacak. Hormon yasaklanacak, GDO yasaklanacak. İşte bunlar videolarda anlatmıştım. Şu an kim şeytan, kim melek onu anlatıyorum sana işte. Şeytan olan Erdoğan'dır. Çünkü o Mehdi'sini yok sayıyor. Dilin teki sanıyor. Hiç kale bile almıyor. Evet. Gerçi çoğunu tanıyamıyor. <laughs> Ama <laughs> tanıması gerekenler tanıyacak. O kadarını biliyorum. Anlatmıştım. Evet. AKP gidiyor. AKP lanetleyeceksin bir kere. İlk iş. Her gün düzenli ibadet eder gibi. Hatta her namazdan sonra lanet okuyacaksın AKP'ye ve tayfasına. Teröristlere. Yecücler onlar. Yecüc. Liderleri de Süfyan oluyor. Zarar ettiren dini lider, bölücü. Bunlardan kurtulacaksınız arkadaşlar. Bölücülerden kurtulacaksınız. Ne zamana kadar Mehdi'ni tanır, biat eder, İtaat eder, o zaman başka. O zaman durum değişir ama o ana kadar kesinlikle destek yok. Desteklemeyeceksin. Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceksin. İmamoğlu'nu destekleyeceksin ama onlara asla destek olmayacaksın. Tamam arkadaşım, Mehdi'ni tanıyabildiysen itaat et. <clears throat> İnadına AKP diyenler de müjdeleyeyim. Seneye Muhittin'i neydi? Muhittin Arabi. Orada karardı. İçimiz kararmasın neyse. Muhittin Arabi, evet, Türk-Yunan Savaşı aslında Melhame-i Kübra olacak, evet. Seneye savaşa gireceğiz. Ama niye bu video yapıyorum? <laughs> Doğrudan konuya gitseydim ya. Kimse tanıyamayacak madem. Doğru ya. Boşuna uğraşıyorum ya. <laughs> Ne diyeyim ya. Valide hastanede. O harika. Neyse nasıl bir hayat daha var, buluşuruz da. Başına bir şey gelmez. Şimdi önemli değil, bu hayat zaten bitti sayılır ya. <laughs> Evet. Seneye de bombardıman var. Belki hepimiz öleceğiz. Allah bilir.
Fazla karardı, bir dakika. Evet, o Twitter'da hani Numan Kurtulmuş Aktayfa'dan bir hani İngiliz MI6 miydi neydi? Bir yerde, meşhur bir yerde yani fotoladılar ya, yakaladılar ya. Twitter'da yakalanmıştı ya. Niye oralarda anlaşıldı. Bizim paralar oraya gidiyor arkadaşlar. Tefeci, yani Kılıçdaroğlu'nun dediği tefeciler orada. <laughs> Amerikan İngiliz ortaklardan. Evet, Amerikan ve İngiliz ve Avrupa. Yani Türkiye'yi sömürtüyorlar. Evet. <clears throat> Türkiye mahvediliyor. Her şey satılıyor. Satıldı. Yani ne diyeyim artık, ben Allah'a var ettim. Yani çünkü savaşçı biri değilim ki, fikir adamıyım. Yukarıya var ettim. Rab ayarlayacaktır. Bütün ordular Allah'ındır. Seneye bombalanacaklar arkadaşlar. AKP, inadına AKP diyenlere artık hak ettiği yukarıdan gelecek. Gül dökecek hali yok yani. <laughs> Gül döktürecek hali yok Rabbim. Bomba attıracak tabii ki. Sene. Ne diyeyim? Rabbin kararı. Ben onun bir elemanıyım yani. Uyarırım, uyarılırsın benimle. Dinlersen kurtulursun, dinlemezsen bombayı yersin. Amerikan olur, Yunan olur fark etmez. <laughs> Hepsi Allah'ın. <laughs> Bütün ordular Allah'ın. Kaçamazsın çocuğum. <laughs> Bu videoyu ne yapıyorum? Benim elemanlara yardımcı olmaya çalışıyorum da. Gerçekten anlamadık da ama. Ne kadar çorbada benim tuzum olsun yani. Ne kadar yardımcı olsam o kadar iyi. Evet, evet. Virüs belli. Pandemi belli. Erdoğan 19. Erdoğan 19 ya da ne istersen. Erdoğan 19. Çeşitli varyasyonları yapılabilir. Erdoğan 21, 22 falan. Evet. Virüs tepenizde arkadaşlar. Pandemi başka yerde ama Cumhurbaşkanlığında. <laughs> İlk başta oradaki haramilerden kurtulacaksınız. İlk iş. Erdoğan destekleyen vatan hainidir. Açıkçası vatan haini ilan edilecek. Böyle kurtulabilirsin arkadaşım. Gerçek Mehdi ile. Gerçek Mehdi burada benim işte.
Sıkıyorsa karşı koy. Bedelini ödersin. Kaynak var, işaret var. Bombardıman var arkadaşım seni. Medine Medine değil derken bunu diyorduk işte. <laughs> Mehdi o Cobaz şeyde bekliyor. Yok ismi şey Abdullah olacak, bir şey olacak, bu olacak. Yalan oğlum, hepsi uydurma, Arap uydurması. İsmi Bülent olacak. Bilo, Bilo, Bay Bilo diye şey gördüm. Kimse inanmayınca ben de kendimi diye aldım, Bay Bilo dedim. İsmi Bülent olacak Mehdi'nin. Evet, şimdi bilebilirsin çünkü seneyi anlayacaksın. Bombalanınca. <laughs> Bay Bilo. <laughs> Mehdi o işte benim. Neyse. Mehdi'niz uyarıyor arkadaşlar. Erdoğan cehennem bilettir. AKP zaten bitti sayılır da. AKP'li bile nefret ediyor AKP'den. <laughs> Ama son bir işte gider ayak ortada karıştırıyor işte o Süfyan. Süfyan'dan kurtulacaksın. Evet. <clears throat> Cumhurbaşkanlığı seçimi. Kesinlikle barındırmayacaksın Süfyan'ı burada. Burada olmayacak. Cumhurbaşkanı'nda da bir makamda tutmayacaksın. Hı. Hı. Evet. CHP, HDP, İYİ Parti hepsi, diğerleri hepsi birleşsin gerekirse. Bu Erdoğan gidecek. Emir. Mehdi'nin emriyle diyeceksin. Muhammed'in anlattığı Mehdi böyle istiyor diyeceksin. Erdoğan gidecek. Başka çare yok. Ülkeyi sömürtüyor. Sigaranın içine sıçtı, yemeğin içine sıçıyor. Hormonluyor. Sigaraları pahalandırıyor. Hayatı cehenneme çeviriyor. Kendisine sarayları yapıyor. Milletine çöpten yemek toplatıyor. Kesinlikle kötü biri olmuş. Eskiden diyor iyi, iyi, eskiden destek almış. <clears throat> Yolunu şaşırmış. Destek olmayacaksınız. Tanıyan itaat etsin. Mehdi benim. Gerçek Mehdi benim. Bunu seneye bombalanınca iyi anlarsın. Bombalanmadan anla ki bölünmeyelim. Seneye yoksa iki parçasın arkadaşım. Ben sana müjdeleyeyim. Süremiz doluyor. Son bir şey varsa bir dakika. Neyse, bu arada videonun başlığını buldum. Asıl pandemi, asıl virüs tepende tepende. Erdok 19. <laughs> Ya da 21 neyse. Ondan kurtulacaksın. Covid zaten bitti bitecek, bu bir şey değil. Bu kadar, hoşça kal. Erdoğan'dan kurtul. Hemen emir.